Birkaç kelimeyle bu sezonu değerlendirirseniz.
Şimdi öncelikle uzun bir meşakkatli bir yolculukla başladı serüvenimiz.
Evet.
Yeni yönetimin takımı almasıyla eski yönetimden kalan ve eski hocayla beraber çalışan 22 topçuyu izleme fırsatı bulduk. 4 hazırlık maçında izledikten sonra radikal bir kararla tüm futbolcuların görevine son verip takımdan ayrılmalarına izin verdik.
Büyük bir değiş.
Tüm futbolcular.
Evet, tüm futbolcuları
Evet, büyük bir değiş.
Bravo.
Gerçekten cesaret isteyen büyük bir değiş.
bu şöyle gelişti. Öncelikle hocaya teşekkür etmek durumunda kaldık.
Evet.
Bir yol alamayacağımızı düşündük.
Yok. Evet.
Hocayla beraber tüm futbolcular bıraktı. Öyle bir yola girdik. Bir çeşit isyandı ama biz tüm hazırlıklarımızı bu isyana göre yapmıştık.
Burada hazırlık maçı yapacağız. Yokmuş herhalde maç saat 12'de.
Öncelikle Bağlarbaşı Spor Kulübü, Selimiye Spor Kulübü ve Tunusbağ Kulübü olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Burada.
Hocalarına oyuncu konusunda, bizde oynamaları konusunda bize büyük destek verdiler. Selimiye'den Kaleci Engin ve Barış olmak üzere Bağlarbaşı'ndan 7 futbolcu, Tunusbağ'dan 4 futbolcu alarak bu lige başladık.
Tabii bu Sal Süper Amatör Ligi'nin bitmesinden sonra değil mi?
Evet, bitmesinden sonra transferlerimizi gerçekleştirdik.
Buradan evet birinci amatöre destek aldınız.
Sizin de izlediğiniz gibi ortalama 2003, 2004, 2005 doğumlu futbolcuların ağırlıkta olduğu 4 tane tecrübeli futbolcumuzun bunları yönlendirdiği bir takım oluşturduk. Çok iyi başladık lige, öyle de gidiyor. Ben tekrar başta Bağlarbaşı Kulübü Başkanı, Selimiye Kulübü Başkanı ve Tunusbağ Kulübü Başkanı olmak hocaları özellikle bize bu konuda çok verdiler. Topçular da kendi takımlarıymış gibi benimsediler. İnşallah burada da izlenmişlerdir. Kendi takımlarına gittiğinde bir piyasa yaparlar, transfer yaparlar. Ama dediğim gibi son 15 gün kala ligin başlamasına kurulan bir takımla buralara geldik. Gerçekten bir başarı hikayesi bu aslında yönetim adına.
Evet, evet. Doğru. Ben bu sene evet biraz da burada Selimiye'de de biz gidiyoruz. Zaman zaman idmanlarda da görüyoruz, konuşuyoruz.
Evet.
Karacaahmet gerçekten hani bu anlamda bugün o yatırımları. Belki dediğiniz gibi kötü bir olay oldu ama iyi oldu Karacaahmet için bu sizin aldığınız cesur karar da zor bir amatörü yönetmek zor zaten biliyoruz bunu.
Tabii tabii. Yani biz şunu hedefledik.
<laughs>
Yani futbolcu Karacaahmet'te oynayacağını değil de Karacaahmet kiminle oynayacağını düşünmeli. Kulüpler böyle düşünmeli.
Evet.
Yani futbolcu çıkıp ben Karacaahmet'te oynayayım, 3 gün düşüneyim geleyim diye bir şey yok.
Evet, kesinlikle.
Bize öyle bir şeyle teklifle geldi futbolcular. Bir düşünelim. Belki 5 gün sonra karar veririz oynarız diye. Liglerin başlaması 15'i çok radikal bir kararla. Gerekirse dedik takım kuramazsak liglere katılmayız, dondururuz. Ama biz bu işi böyle bildiğimiz gibi götüreceğiz.
Bu da başarılı olmuş görüyoruz. Burada şunu da bahsetmek gerekir.
Başarılı olmuş. Evet. Bir ayla oldu çocuklar.
Bahsetmemiz gerekir. 33 puanla şu anda lider sanırım grubunda ve şampiyonluğa artık çok yakın.
Evet, şu anda İstanbul Amatör, birinci amatörün en az gol yiyen takımı.
Şampiyon kelimesini
Bravo.
evet bunu güzel.
Namağlup takımı. Futbolcularımız tabii özel anlaşmalarla geldiler. Tekrar kulüplerine geri dönecekler.
Bu sezonun, öbür sezonun planlamasını da artık bu 3 maç bittikten sonra yapacağız. Futbolculara şimdiden verdikleri onurlu mücadeleden dolayı tabii teşekkür ediyoruz biz yönetim olarak. İnşallah bazılarıyla devam edeceğiz. Bazıları kulüplerinde tekrar spor hayatlarına devam edecekler. Ama çok benimsediler. Önemli olan o. Kendi kulüpleri gibi benimsediler. Buraya kadar geldi. İnşallah bugün de mesai dolayısıyla biraz sıkıntı oldu. Hafta sonu olsaydı burayı full göreceğimizden emindim.
Evet. Biz gördük, yaşadık o olayı.
Ama gene de yavaş yavaş ikinci yarıya doğru daha kalabalık olur. Centilmence bir maç olur inanıyorum.
Bugün bir maç, bir puan yetiyor değil mi size?
Bir puan bize matematiksel olarak şampiyonluğu evet ilan etti.
Evet, bir puan olarak şampiyonluğu ilan etmiş oluyor ama kaç maç var bitmesine ligin?
Ligin bitmesine 4 maç var. Bir bayımız var.
4 maç var.
Bay kalacağız.
Kalacağız.
Son hafta Acıbadem Kulübü ligden çekildi. Oynamıyoruz.
Biliyoruz.
3-0 hükmen.
Evet.
Bu hafta ve haftaya lig kesinleşiyor.
Kesinleşiyor diyorsunuz ama artık Karacaahmet için şampiyonluk çok yakın.